Yeniden merhaba. Artık kışlık eve geldik ve yerleşmeye çalışıyorum. O yüzden dedim ki yerleşirken biraz video çekeyim. Birkaç tanesi mesela annemin gençlik fotoğrafını buldum. Benziyor muyuz? İşimiz aslında böyle Erikli'den çok zor oluyor. Çünkü toplanıyoruz anam evden eve biraz evet zor oluyor. Yerleşmeyi de bir aile seviyorum aslında. Her seferinde düzeni değiştiriyorum çünkü her geldiğimde düzeni değiştiriyorum. O yüzden biraz heyecanlandım. <laughs> Böyle şey yapınca böyle görünce birkaç bir şey mutlu oldum. Dedim ki bu mutluluğu sizinle beraber paylaşayım dedim. Bir giriş yapayım dedim. Eşyaları yerleştireceğim. Yemek yiyelim önce, bir şeyler yiyelim çünkü çok açım. Aşırı açım. Annem geldiği gibi tabii. Serap Özgü, başladın mı?
Evet. Karnım çok acıktı. Simidimizi ısıttım, yiyorum.
Çok mutluyum geldiğimiz için ama bu kadın hiç mutlu değil. Yakınlaştıramadım.
Beni bıraktılar. Zorla getirdiler beni keşke. İşkence ediyorlar bana.
Sivilce çıkmış. Aa, aşkım, alıştın mı buraya?
Evet, kokluyor bütün evi.
Güzel kuzum. Annem. Hadi gel Miniş'e bakalım. Miniş ne yapıyor? Miniş yol tutuyor Miniş'i. Kustu falan birazcık. O yüzden en rahat olduğu yer Miniş'in yorganın altı. O yüzden direkt onu oraya koyduk. Şimdi göstereceğim. Miniş. Güzel kuzum. Ama sanki rahatladı birazcık. Neyse şimdi şunları boşaltalım. Bunun ne işi var? Şu ojelerimi şöyle koysam. Bunları dizsem mi? Dizeyim. Şöyle yuvarlaklar bir yerde olur. Şimdi şöyle yapacağım. Şunları bir yere koyacağım. Şu tipleri de yan tarafa koyacağım. Ha, bir de şunlar var. Bunları da ayrı bir bölme yapayım. Şurası. <laughs> Ya of. Düzgün duramaz mısınız arkadaşlar? Canım. Sen burada bir sırıttın. Sen buraya bir gel. Tamam mı? Hı. Şöyle bir düzgün durmaya çalışın. Hı. Şunu bir tık şöyle kaydırırsam. Allah. Tamam işte ok. Bence gayet güzel oldu. Şimdi buraya da rujlar falan. Şunlar şöyle.
Şunlar kumaş boyaları. Şöyle en arkada kalsın. Önemli bir şey olacak da ruj süreceğim de falan da filan. Ruj sürmüyorum, o yüzden bir önem teşkil ettiğini düşünmüyorum. Orada kalsın, yeterli bana o renkler. Şimdi takılar var. Takılar da şöyle dursun ya. Fotoğraflarım var. <laughs> Ana! Kız Burçak. Kız Burçak ne tatlı kızsın kız. Saçlarım ne uzunmuş. Şöyle şıkıdım küpelerim var. İşte. Burada kalsın ya. Üf, şey yapamayacağım. Şimdi şöyle. Bir yerde daha benim takılarım olacaktı. O poşette galiba. Ne bağırıyorsun kız? Allah Allah. Şunu Mira'ya vereceğim. Sıfır, hiç açılmamış guaj boya çıktı. Ve üzerinde etikette 5 yazıyor. 5 TL. Şimdi kaç TL guaj boya? Şimdi burada benim makyaj malzemelerim var. Bunları direkt banyoya koyacağım. Acaba rujlarımı da mı oraya koysam diye bir düşünce içerisindeyim. Şurada neler varmış? Ha, burada da takılar var. Şu yüzüğü çok seviyorum ya. Çok seviyorum. Yüzükleri ayıralım. O tarafa koyacağım. Normalde burnumu deldirmek falan istiyordum. Çok üniversitede falan. Böyle bir kafamdan geçiriyordum, öyle diyeyim. Deldirmedim falan. İyi ki de deldirmemişim bu arada. Yani hiç bence benlik değil. Burnunuza takıyorsunuz. İsterseniz kulağına da takabilirsin. Aa, kulağıma takabilirim. Çok mantıklı. Neyse, öyle almıştım. Duruyor. Annemin tığı yamulmuştu. Onu tırnakta böyle nokta nokta böyle bir şeyler yapmak için kullanıyorum. <laughs> Bu tırnak pırıltısı. Avon'dan almıştım. Yıllar önce, hala var. Tırnak böyle şekil şukulu yapmayı çok severim. Tamam, ilk çekmece bu kadar. Bence gözlüklerimi de koyabilirim ya ilk çekmeceye. Şunu şöyle düzelteyim. Şurada şöyle, şurada da var. Gözlüklerimi şöyle koydum bence. Şuraya. Burada küpelerim var. Küpelerimi Şimdi burada kutular var. Kutular için ayrı bir yer yapacağım. Ah yüzüğüm. Çok seviyorum bu yüzüğü de. Şimdi maşam. Ay bir gün maşa yapacağım. Düzleştireceğim saçlarımı. Şu kısa, kısa saçlarımın maşanın nasıl olacak çok merak ediyorum. Bunu takar mıyım? Yüzüğü de olmuyor. Baş parmağıma girmiyor. Bura olmadı. Bu no. Bu aha yüzük parmağım oldu. Atıyorum bunu ya. Düz bir şey takmam ben. Bay bay. Tıp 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 tıp. Burada günlüklerim var. Buraya da önemli bir şey ne koyabilirim? Kutuları falan şu alt tarafa yani hiç girmek istemiyorum. Maşam, düzleştiricimi koyayım. Ve küçük çantalarımı koyabilirim. Güzelliği annemin bu arada bu. Müthiş ötesi bir çanta bence. Çok güzel. Buraya böyle clutch gibi böyle küçük çantalarımı koyayım. Koydum. Tamam. Bundan bir tane daha var. Onu da buraya koyalım. İlk <clears throat> geçen sene deneme videoları çekiyordum kendime. Onları çekerken bu makineyle çekiyordum. Çünkü o zaman telefonum da çok iyi değildi. Bu da çok şey bu arada. Bayağı eski. Sadece galiba bundan 2 video çektim galiba. Başka da çekmedim sanırım. İMA'dayken vermişlerdi. Defterim bu. Bütün İMA ile ilgili bütün notlarım burada. Yani bir defteri çok nadir bitiririm ben. Yani bunda da çok çok az sayfalar kalmış. Aynen. YouTube için veya şimdi bir sürü iş yapıyoruz. Annemin sosyal medyasını kontrol ediyorum kendime. Sosyal medya açtım, YouTube açtım. Bu benim için içerik, sosyal medya içerik defteri olabilir. Üzerinde moda tasarımla ilgili şeyler var. Ama ben ne iş yapıyorum? Neyse, boşta kalmaktansa iyidir. Bu burada neler var? Bakın. Dur bakayım okuyabileceğim bir şey var mı? Kendimce buraya şeyler yazmışım. Ay Allah, Burçak'cığım ya. İlkokuldayken kan grubum 0 RH negatif zannediyordum. Sonra üniversitede ilk kan verdiğimde A negatif olduğunu öğrendim. O yüzden burada 0 RH negatif yazıyor. Acil durum bilgilendirme numarası 112 acil yazmışım. Bak. Ajanda sahibine ait bilgiler. Adı soyadı Burçak Nur Kurtulmuş. Firma adı Burçak Tarım.
İş adresi İstanbul Kadıköy. Ev adresi İstanbul Beşiktaş. Bence gittiğim zaten iki yerde. Başka da bildiğim bir yer yoktu galiba İstanbul'da. Buralarda da şeyler var. Akrostiş şiir yazardım. Hayatla ilgili bir şiir. Hayat göz açıp kapatana kadar bitiyor. Bir soluma bile buna yetmiyor. Hayat. 3 nokta. <laughs> Hayat ders çalışmakla geçiyor. Kendine vakit ayıramıyorsun. Keşke hemen büyüsem. Keşkelerle hayat geçmez. <laughs> İnsanlık deyince aklına ne geliyor? Özgür vatandaşlık geliyor. Özgür olmayan bana göre insanlık kapana sıkışmış bir fare gibi. Sana sorsalar ben fare miyim diye evet dersin. Niye diye sorsan kaç gün kaldı ki <laughs> SBS'ye dersin. Ay burada. Ay delireceğim şimdi. Çok komik ya. Hüzün aşk diye bir şey yazıp sonra Marmaris yolcusu kalmasın. Yaşasın sonunda Marmaris'e gidiyoruz. İçimde mutluluk bir de hüzün. Hayat ne kadar çok. Abim askerden geldi. Abim askerden geldi. Yaşasın çok mutluyum. Burada bir takım aşk şeyleri var. Onlara geçiyorum. Bir takım platoniklikler burada devreye girmiş. Zıp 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 zıp. Utandığım an. Okuyamam. Cım cım cım. İşte burada. Of. Of. <laughs> Burası çok fena. 2011'de yazmışım bu arada. 11 2012. Mart'ta yazmışım. <laughs> Sevgili günlük. Bugün sağlık sınavı olduk. Küfür etmişim. Sınavı anlatamam. Çok kötü geçti. Biyolojiden gene 32 almışım. 12 Mayıs. Bu Eylül 2013. 11. sınıfa geçmişim. Hadi hayırlısı olsun bakalım. Çok güzel değil mi? Bakın 2012 bu sayfa. 2013. Ondan sonra 2014 ve 2015. Müthiş. Ve mezun olmuşum. <laughs> 2 yaşındayım, üniversite okuyorum. Kazanamayacağım diye korkarken al işte kazandım. Merhaba sevgili günlük. Artık karşında eski bir Burçak yok. Çünkü artık 20 yaşında iki basamaklara çıkmış Dana Burçak var. Nasıl gururlu 20'li yaşlarda olduğu için. Ay içim darlandı be. Öf. Öf, nasıl komik başlarken sonra nasıl suratım düşebiliyor böyle anlamıyorum. Neyse. Burayı da temizleyelim. Buraya kutularımı koyacağım.
Anne kahve içmeyelim mi anne? Tamam. Şimdi burada sertifikalarım var. Bunlar halk oyunları sertifikası anladığım kadarıyla. Ya hiç kullanamadım. Üniversitede aldım bunları. Kullanırım diye. Kullanmadım. Şimdi kullanayım. Bunu galiba lisede de kullandım. Neyse. Arkadaşlarımda kalıyordum o sıra, böyle hani sömestr tatili gibi bir şeydi galiba. Bir haftasını mı 10 günümle hatta orada geçirdim. Manisa'ya gitmiştim. Telefon orada bozuldu, açılmadı. Ben yola gideceğim falan filan, böyle bayağı stresli bir gündü. Aha. Burçak Nur Kurtulmuş okullar arası halk oyunları il birincisi. Dini. Şurada da bir şeylerim var. Açmaya korkuyorum. Şurayı da boşaltacağım. Kullanmadığım telefon. Yedek. Bunu çalışarak ama. <laughs> O zaman Denizli'de çalışıyordum. Kendi paramla almıştım bu telefonu. Benim için çok önemli o yüzden. Ve hala çalışıyor. Huawei P20 Lite. Sertifikalar var komple. Kahve içeceğim ya. Of, kahve içeceğim. Beni daral getiriyor. Bana daral basıyor buralar. Şimdi arkadaşımla konuştum. Sosyalleşmeye gidiyorum. Birer takayım. Renkli renkli olayım. Adını. Arkadaşlarımı özledim ya. Ederim ceket giymeyi özlemişim. Vallahi billahi. Dağınıklığı halledeceğiz. Şimdi şuradan kulaklığımı alayım. Şimdi şöyle giyindim ve çıkıyorum. Evet. Çekmem çünkü uzun zamandan beri... Buyurun geçebilirsiniz Gündür Hanım. Buyurun. Uzun zamandan beri görüşmüyoruz. O yüzden büyük ihtimal çekmem. Geldiğimde evi temizlemeye, odaya yerleşmeye <laughs> devam edeceğim. Akşam oldu tabii ki, ben yemeğimi yedim, eve geldim falan filan derken devam ediyoruz. Oda temizleme turuna. <laughs> Oda temizlemesine. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Şurayı boşaltıyordum. Orayı boşaltmaya devam edeceğim. Bunu kapladığımız günler. Ay, ay ama bana bakın bir. Bana bir bakın. Aman be ya. Ay, yerim seni, yerim. Burada şey var. Lise mezuniyet.
Lise anı yani ne derler? Yıllık için şeyler. Ha mesela çok yakın arkadaşım, hala da görüşüyoruz. Hayatın sadece siyahtan ibaret olmadığını, gökkuşağındaki renklerin de olduğunu bana hatırlatan güzellik. Yaşama olan tutkuna, samimiyet ve hassas yüreğine yakışan bir sırdaş olabildiysem bu 4 yılı dolu geçirmişiz demektir. Günaydınım, iyi akşamlarım, kendine iyi bak ve sakın hayatın renklerinden vazgeçme, seni sevmeye devam edecek olan minik ablam. Aman Burçin'in küçüklüğü. <laughs> Çınar ağacı mı? Ergen yazmış bunu. <laughs> Çınar ağacı diye başlanır mı? Ben çok derslerde uyuyordum. Gerçekten şey yazmış. Ha bu arada artık derslerde uyuma be ya. <laughs> Dur ya, okuyacağım bunu da. Çınar ağacı. Senin de Simay ve diğer kızlar kadar çok duygusal ve arkadaş canlısı olduğunu biliyorum. Gerçekten psikolog olacak bir kızsın. Çünkü insanların dertlerini dinleyip onların sıkıntılarına çare bulabiliyorsun. Aslında bazen bazı konularda umursamaz bir tavrım var. Aman. <laughs> Yeri geldiğinde çocuk, yeri geldiğinde bir ergenus, <laughs> yeri geldiğinde olgun insan sıfatına bürünebiliyorsun. <laughs> Allah razı olsun. Yani her ortama ayak uyduran bir davranış sergiliyorsun. Bu konuda seni çok takdir ediyorum. Bu arada annenle olan diyaloğuna çok imreniyorum. Anneciğine Rabbim hayırlı uzun ömürler nasip etsin. Amin. İleriki yaşantına sana sağlık, mutluluk ve başarı diliyorum. Seni seven arkadaşın Sergen. Ha bu arada artık derslerde uyuma be ya. Yaz. Ay çok tatlı. <laughs> Ay çok güzel. Ben böyle işte okuyup okuyup mutlu oluyorum ya. Geçmişi hatırlamak bir tık güzel oluyor. Bu kalsın. Bunu Mira ile etkinlik yaparız. Bir yeri daha bitirdim. Burayı da komple bitirdim. Bunlar kirli. Bölümü de hallettim. Şimdi çantalar kısmı. Ay ben bunu kıracağım. <laughs> Hop, burayı da hallettikten sonra bitiyor. Temizlik tüm hızıyla devam ediyor. Çekemedim bugün video. Mu?
Çok yoruldum.
<laughs> Yorulan gelip buraya kedileri seviyor. Şimdi ev temizlendi ve bitti, artık ev bize kaldı diyebiliriz. Ne yapıyorum ben? Yemek yapıyorum. Ay anne! Şimdi tavada ne yapıyorum? Tavada palamutu yapacağım bu akşam. Annem yorgun olduğu için ben yapıyorum. <laughs> Çok şükür bir kızım var.
Oh, vallahi yorulmuş.
İyi geldi.
Abimlere gideceğiz. O yüzden hazırlandık, giyindik. Dediğim bir Reels. Çünkü annemin yaptığı şapkayı şey yapacağız. Hem fotoğrafını çekeceğiz hem de bana da Instagram için kıyafet Reels'ı gibi olacak. Şimdi hazırlanıyorum. Hemen fıt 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 fıt. Silkelerken elimden düşürdüm.
Krem mi sürüyor?
Evet.
Ben de sürebilir miyim?
Tabii ki.
Hangi kremi
Bunu sürdüm. Yani güneş kremi sürdüm.
Yok artık.
Öyle sürmedim. Elime aldım da sürdüm anne.
Ben böyle sürüyorum. Var mı?
Yok. Herkesin yoğurdu yiyişi <laughs> farklı.
Anneler
Öyle de sürmüyoruz ama yine de sen bilirsin. Azıcık anne parfümü. Ben hazırım.
Diyorlar suları sistem yok.
Mira'yı almaya gidiyoruz okuldan. Ve bizim geleceğimizden haberi yok. Bugün hiç video çekemedik anne.
Evet ya. Ne yapalım?
Ne yapalım?
Ben oyunlarımı oynuyorum. Canım sıkıldı minibüs beklerken.
Aa, minibüs geliyor.
Ah, geliyor.
Ama Mira'yı alırken çektim. Ama seni çekemedim de Mira'yı çektim.
Olsun. Ben kızımı karşıladım.